Yok yok yok, bu takım var ya, bu takım gerçekten insanı mahveder ya. Abi kalp, tansiyon, şeker, tüm hastalıklar çıktı artık. Alanya'ya yenilmek ne demek ya? üç tanelik dört beş olacaktı bak, dört beş olacaktı, üç tanelik. Hele hele bir gol var bak, size bir gol anlatıyorum, ikinci gol. Uğurcan topu dikti. Pası verdi yana. Bizim defans oyuncumuz topa bakmıyor. Allah Allah, acaba nereye bakıyor? Oğuz geldi aradan tıklattı, attı golü. Yok abi, gerçekten kafayı yiyeceğim. Ayaklarına sağlık vallahi ya, ne diyelim ki başka. Ulan Trabzon bize geldi mi böyle oynamaz ha. Bize gelip böyle oynarsa beş tane birden atarız da işte. Bize gelince ayrı bileniyor bunlar. Ah o penaltı verilseydi, o penaltı verilmiş olsaydı, hakkımız yenmeseydi bir bir. Biz ikiye atardık, çok net atardık. Hem o kırmızı kart da gelmezdi, öyle sert hareketti. Şş, oğlum maç bitti, derbi bitti, bir sıfır koyduk geçtik. Anasını satayım, tüm takımların D N A'sıyla oynadık.